Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. A Y T Kimya branş deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Deneme altı. Eğer elinizde kitap varsa sayfa on sekizi açın. Kitap yoksa videodan takip edebilirsiniz. altıncı denememizin birinci sorusu modern atom teorisinden güzel de bir soru. Çünkü kuantum sayılarını ilgilendiren bir soru olmuş. Ki kuantum sayılarından neredeyse her sene üniversite sınavından bir soru gelir. Bu soru üzerinden güzel bir tekrar yapalım. Gelin şimdi buraya gençler. Temel haldeki fosfor element atomuna ait elektronlardan kaç tanesinin manyetik kuantum sayısı yani M L'si birdir demiş. Tamam mı? Öncelikle bunun bir elektron dağılımını yazalım. P on beş için elektron dağılımı. Say, say, para, say, para desek yeterli olacaktır bak. S, bir S, iki S, üç S. P'ler ikiden başlıyordu. iki P, üç P. S'ler en fazla iki elektron alıyordu. P'ler ise en fazla altı elektron alıyordu. Bak ne yaptık? on beş elektronumuz vardı. Şimdiden onunu erittik. iki daha on iki yaptı. Şuraya da üç yazarsak elektron dağılımını tam olarak yapmış oluruz. Tamam mı? Şimdi L'lerini bulalım bir kere. L'leri neydi? L'leri S için bak S, P, D, F yazdığımızda sıfır, bir, iki, üçtü değil mi? Yani şunun L'si sıfır, S'ninki sıfır, P'ninki bir, S'ninki sıfır, P'ninki birdi. M L dediğimiz açısal M L dediğimiz manyetik kuantum sayısı M L'miz artı L ile eksi L arasında değer alıyordu. E, L'miz sıfır ise M L sıfır oldu, M L sıfır oldu. Artı L ile eksi L arasında sıfır alıyor. Artı bir, sıfır, eksi bir olacak o zaman. sıfır, artı bir, sıfır, eksi bir oldu. Tamam mı? Şimdi şurada baktığınız zaman bir tane orbital var ve tam dolu. Bir orbital var tam dolu. üç orbital var. Toplam altı elektronumuz var bak tam dolu. Tam dolu. Burada ise üç tane orbitalimiz varken hepsine yarı dolu. Tamam mı? Şimdi M L eşittir bir diyor. Yani şunlardan birisi bir olanları soruyor bize. Herhangi birisi bir olacak. Bir şu, başka bir de şu var. Elektron sayımız kaç? iki burada, bir burada, üç. Bitti. Hocam bu artı bir şurasındaki artı bir olabilir miydi? Olabilir. Sıkıntı yok. Hani yer değiştirebilir. Tam dolu zaten fark etmez. Buraların hepsi de aynı birer tane. Ee, doğal olarak burada da artı birin hangisinde olduğu fark etmez. Tamam mı? Eğer şurada P üç değil de P iki ile bitseydi soruda o zaman maksimum kaç alabilir ya da minimum kaç alır gibi sorması gerekirdi. Çünkü e, bir tane boşluk olurdu. Maksimum derse boşluk olmayan alırdık. Minimum derse boşluk olanı alırdık gibi sorular olurdu. Ama burada ona hiç gerek yok. Çok net bir şekilde sorumuz çıktı. Tamam mı?
L ve M L'leri de hatırlamışsınızdır diyorum. N neydi N? Baş kuantum sayısı. Baştakiler de N'di. Tamam mı? Şunlar da N değeri. Unutma bunları. Geçelim soru ikiye. Temel hal elektron dizilimi verilen X elementi bileşiklerinden hangilerinde C A S bileşiğindeki S elementi ile aynı yükseltgenme basamağına sahiptir? C A S bileşiğinin yükseltgenme basamağı ne? Kalsiyum bak iki A grubu elementi. iki, sekiz, sekiz, iki yaptığımda iki A grubu. iki A grubu her zaman metallere artı iki değerli kalır. Yani burasının değerli artı iki. Şimdi baktığın zaman bileşiğin yükü var mı üzerinde, sağında solunda bir artı eksi var mı? Yok. He, demek ki artı iki ile neyi toplarsanız sıfır olacak, yük olmaması için eksi iki. Kükürdün buradaki yükü eksi ikiymiş. Tamam mı? Yukarıda x'in eksi iki olduğu durumları bulacağız. K bir A grubu elementi ki burada elektron katman dağılımını yazarak da bulabilirsin. bir A grubu metallere her zaman artı bir değerli kalıyordu. iki tane K var. O zaman burası artı iki. Toplam yükün sıfır olabilmesi için x'in eksi iki olması lazım. Bak S'ye benzer aldı. Bu bir. Flor yedi A grubu ve bileşiklerinde yalnız eksi bir değerli kalırdı. Burası eksi bir ise iki çarpı eksi birden eksi iki. Ee, buranın olması lazım. Toplam yükün sıfır olabilmesi için artı iki olması lazım. Olmadı. Eksi iki arıyoruz. Magnezyum yine iki A grubu metal. iki A grubu metal olduğundan dolayı artı iki değerlikli. Toplam yükün sıfır olabilmesi için x'in eksi bir değerli kalması lazım. Değil mi? Eksi iki çarpı birden toplam şey olsun. E, toplamı sıfır olsun. Burada da x eksi bir aldı bak. X eksi bir, x artı iki, x eksi iki. Bize diyor ki S ile aynı olanları al. Cevabımız yalnız bir A. Hocam x niye bu kadar değişken değerli kaldı? Çünkü x altı A grubu. altı A grubu olduğundan dolayı bir ametal bileşiklerinde pozitif ve negatif değerler alabilir. Tamam mı? Geçiyoruz bir başka sorumuza. Gazlarla alakalı hesaplama sorusuna benziyor. Yukarıdaki sistemde cam balonda H iki gazının basıncı üç atmosferdir. Şurası üç A T M'ymiş gençler. üç A T M tamam. Dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamda en musluğu sabit sıcaklıkta açılıyor. Buna göre elastik balonun son hacmi nedir? İki tane gaz karışıyor. Gaz karışıyorsa karışım denklemimiz şuydu hatırlarsanız. P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V sondu. Tamam mı? Bak. Gaz karışımı varsa bunu kullanıyoruz. Birinci durumda, ilk durumda basıncım kaç? üç çarpı hacmim kaç? iki. Artı. Şimdi diyor ki dış basıncın bir atmosfer olduğu durum. Yani şu balon olduğu alanın dış basıncı ne? bir atmosfer. Ee, elastik balonlarda her zaman iç basınç dış basıncı eşittir. Yani burası bir atmosferse içerisi de bir atmosferdir. Tamam mı? P ikimiz bir atmosfer o zaman. Hacmimiz kaç? sıfır virgül beş. Şimdi sen musluğu açtın.
Musluğu açtıktan sonra e ne oldu? Artık e, şurada basınç fazlaydı ya, bu basınç biraz da sağ tarafa geçecek. Balonu şişirecek. Ama toplam basınç değişir mi? Musluğu açtık ya, balonun basıncıyla şu musluğu açtığın için artık burasını da balona dahil gibi düşünebilirsin. Balonun hacmine dış basınç aynı olacak. Yani sen musluğu açtığında total basıncın havanın basıncına eşit olacak. Bu yüzden son basıncı biliyoruz bir. E, hacmi biliyor muyuz? Hayır. Normalde basınç fazlaydı. Basıncı azaltabilmemiz için hacmin genişlemesi lazım. Bu yüzden balon şişecek. Ne kadar şişiyor bilmiyoruz. Oraya da V son dedik. Tamam mı? Bu V son aslında şu toplam hacim. Tamam mı? Şuradaki V son. V son, V son. Şuradaki toplam hacim. üç kere iki altı artı sıfır virgül beş eşittir V son. V son buradan kaç çıkar? altı buçuk. Bak seçeneklerde altı buçuk da var. Getirip bunu işaretlersen yanlış yaparsın. V son toplam hacim. altı buçuk. İkisi burada. Demek ki dört buçuğu da balon. Cevabımız C seçeneği. Bu tarz sorulara dikkat et. Tamam. Geçelim dördüncü soruya. Kalsiyum nitrat tuzunun beş yüz gram saf su kullanılarak hazırlanan sulu çözeltisinin donmaya başlama sıcaklığı bir atmosfer dış basınçta eksi beş virgül elli sekiz santigrat derecedir. Buna göre kalsiyum nitrat sulu çözeltisindeki kaç mol kalsiyum iyonu bulur diyor. Şimdi siz bunu suya attığınızda kalsiyum nitratı, tamam mı? Ne yapacak? İyonlarına ayrışacak. Kalsiyum iyonu ve N H üç iyonu. Şurada iki tane var. Karşı iki yazdık. Bu eğer x mol ise bu da x mol olacak. Hatta şöyle yapalım. Bu x molal ise bu da x molal olacak. Bu da iki x molal mi olacak? Toplamda kaç x molal, kaç x molal var? üç x molal iyon var. Şimdi sen suyun içerisine bunu attığında kaynama noktası neyi soruyor bize? Gerçi donma noktası. Donma noktası alçalacak. Donma noktası nasıl alçalır? Ne kadar alçalır? Delta T eşittir eksi K D çarpı M I, yani toplam iyonların molalitesi. Şimdi azalma miktarını vermiş bize soruda. Tamam mı? Soruda azalma miktarımız ne? beş eksi beş virgül elli sekiz. Donma noktası olduğundan dolayı formülden gelen bir eksi var. K D'miz zaten sabit. Donma sabitimiz bu. bir virgül seksen altı. Bu da toplam iyonların molalitesi. Ki buna da üç x dedik. Değil mi? Sadeleştirme yapacaksın. Her iki tarafı eksi bir virgül seksen altıya böl.
Eksi bir virgül seksen altı olsa, tamam mı? Gitti gitti üç mü kaldı? Bu üçte de şu üç birbirine götürdü. X eşittir bir molal çıktı. Bak bu ne? bir molal. Bize neyi soruyor? Kaç mol diyor. Gidip seçeneklerde yine biri işaretleme. Molali sormuyor. Molünü soruyor. Molalite. Molalite eşittir mol bölü kilogramdı. Değil mi? Molaliteyi bir bulduk. Molü bilmiyoruz. N. Bak soruda ne diyor? beş yüz gram saf su diyor. Kilogramımız sıfır virgül beş o zaman. İçler dışlar çarpımından N eşittir sıfır virgül beş çıkacak. Tamam. Yine az önceki soru gibi seçeneklerde yanıltıcı kısımlar vardı. Onlara dikkat ediyorsun. Gel beşinci soruya. Tepkimesine göre yargılanan hangileri doğrudur? iki mol S O iki gazı yeteri kadar oksijen ile tam veriyle yandığında iki yüz kilojül ısı açığa çıkar diyor. Şimdi kat sayısı iki yanmış, iki mol yanmış. Ne kadar çıkmış? iki yüz açığa çıkmış. Doğru. S O üç gazının molar oluşum entalpisi. Şimdi molar oluşum demek bir mol demek. iki mol oluştuğunda iki yüz oluyorsa, açığa çıkıyorsa bir mol oluştuğunda yüz çıkar. Burası doğru. Tamam mı? Ama oluşum entalpisi diyor. Oluşum entalpisi elementlerinden meydana gelmesiydi. Tamam mı? Şöyle olursa yüz olurdu. Bu element mi şurası? Değil. He, bu bir o zaman oluşum entalpisi değil. iki yanlış. üç. Tepkime sırasında normal koşullarda beş virgül altı litre hacim kaplayan O iki gazı harcanabilmesi için elli kilojüllük ısı gerekir diyor. Burada ısı gerekmiyor bir kere. Isı açığa çıkıyor. Değil mi? Egzotermik bir tepkime. Isı gerekir ifadesinden yanlışı yakalarsın zaten sen. Değerinin doğruluğuna yanlışına bakmadan. Direkt yanlış dersin. Hocam buradan yakalayamazsam ne yapacağım? E beş virgül altı. Hani n eşittir V bölü yirmi iki virgül dört formülümüz var ya. Önce molünü bul. yirmi iki virgül dörtten sıfır virgül yirmi beş mol. Burası sıfır virgül yirmi beş molmuş. Tamam mı? Ee, bunun yanabilmesi için diyor. Bak bir yandığında iki yüz ise sıfır virgül beş yandığında elli. Evet, elli rakamı doğru çıkar senin için. elli rakam değil. Matematiksel hata elli bir sayı. Ama ısı gerekir diyor. Isı gerekir yanlış. Isı açığa çıkar. Eksi olması lazım. Yine yanlışı buradan yakalayabilirdin. Cevabımız yalnız bir A seçeneğidir diyoruz. Tamam. Altıncı soru. Tepkime hızları ile ilgili bir soru. Tepkimesine ait iki farklı sıcaklıkta hız sabiti aşağıdaki gibidir demiş. Buna göre tepkime ilgili hangileri doğrudur? Şimdi hız sabiti yukarıda sıfır virgül otuz iki, aşağıda bir virgül doksan dört. Artmış mı? Artmış. Demek ki sıcaklık artmış. Sıcaklık artarsa hız sabiti artardı. He, T iki büyüktür T bir. Bunu yakaladın mı? Yakaladın. T iki sıcaklığında eşik enerjisi saçan tanecik sayısı daha fazla. Daha hızlı olduğundan dolayı daha fazla tepkime, madde tepkime girer. Doğru. Tepkime derecesi R eşittir K çarpı. Öncelikle tepkimenin hız ifadesini yazıyorum. R eşittir K çarpı T C L dördün derişimi. Sıvıları hız ifadesine yazmıyorduk. E, bir tane madde var. Doğal olarak tepkime derecesi bir olacak. iki ifadesi yanlış. Cevabımız bir ve iki. B dedik. Tamam. Tepkime hız ifadesi, yani tepkimenin derecesi hız ifadesindeki derişimlerin üstleri toplamına eşit, hatırlarsın. Unuttuysan hatırlatmış olduk. Yedinci sorusu dengedeki Hess yasası ile ilgili bir soru. Denge tepkimesinin belirli bir sıcaklıkta derişimler türünden denge sabiti, yani K değeri, K D değeri on altıdır diyor. Aynı sıcaklıkta bu tepkimenin kısmi basınçlar türünden denge sabiti. Hmm. K P değeri nedir diyor. Çok güzel bir soru. Bize K D'yi vermiş, aşağıda K P'yi soruyor. Öncelikle arkadaşlar şunun K D'sini bulalım. Veya K C bir diğer ifadeyle. Nasıl bulacağız? Şimdi yukarıdakinin K D'si on altı eşit. Tamam mı? Aş-, yukarıdakini çarp, böl, ters çevir, aşağıdaki tepkimeye çevir. Öncelikle ne yapmamız lazım? Tepkimeyi bir ters çevirmemiz lazım. Çünkü H B R yukarıda soldayken aşağıdaysa sağda. Ters çevirdik tepkimeyi. Tepkimemiz şu hale geldi mi? H iki artı B R ikiden iki H B R oldu. Tepkimeye ters çevirince şu da çarpmaya göre tersi oluyordu K D değerimiz. O da bir bölü on altı oldu. Tamam. Sonra katsayılarını benzetelim. Her birini ikiye böl, bir bölü iki ile çarparsak bir bölü iki ile çarptığında bir bölü iki H iki artı bir bölü iki B R iki, ondan sonra ee, ne yaptı? iki bölü ne diyeceğiz? Pardon. iki bölü değil. H B R diyeceğiz direkt. H B R. Tamam. Bunun da bir bölü ikinci kuvvetini alacaksın. bir bölü on altının bir bölü ikinci kuvveti demek bir bölü kök on altı demek. Bu da kök dışına nasıl çıkar? bir bölü dört. K D'miz bir bölü dörtmüş. E, K C'miz de bir, e, K P'miz de bir bölü dörttür o zaman. Niye hocam? Çok basit. Nedeni şu. Yukarıda bizim K P K D arasındaki ilişkimiz neydi? K P eşittir K D çarpı R T üzeri delta N'di değil mi? Delta N ise şu katsayıların birbirinden çıkarıydı. Toplam katsayımız kaç yaptı? iki. Burada da iki. iki eksi ikiden sıfır yaptı. Hangi sayının sıfırıncı, yani herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşitti. E doğal olarak K P eşittir K D oldu. E, K P K D'ye eşitse, değil mi? Yukarıdaki yaptığınız işlemlerin tamamı K C, e, K P için de geçerli. Bu yüzden cevabımıza D dedik. Tamam. Güzel bir soruydu. Hem bağıntıyı hatırladık hem de Hess yasasını hatırladık. Gelin sekizinci soruya.
Güzel bir tekrar oluyor bu denemelerde. Yani denemeler her kazanıma değinmiş. Orbital'in bu denemelerin en çok sevdiğim kısmı bu. Her kazanıma değinmiş olması. Hatta bazı denemelerin en sonunda böyle hangi kazanımdan soru sorduğu da yazıyor. Doğal olarak her kazanımdan soru sorduğunu görebiliyorsunuz. Bir katımız var. E, sudaki çözünürlüğü endotermiktir diyor. Yani ısı alarak çözünüyor bu. Şöyle düşün. A G S artı ısı neye dönüşüyor? A G iyonuna dönüşüyor. Tamam mı? İki tane artı S iyonu. Diyor ki şu iyon derişimini artırmak için. İyon derişimini nasıl artırırsın? Denge sağa kayarsa iyon derişimi artar. Değil mi? Sağa kayarsan artırabilirsin veya bu iyonlar içeren maddeler eklersen artırabilirsin. İşlemlerden hangileri uygulanabilir diyor. Kaba saf su eklemek. Kaba saf su eklediğinde derişim düşer. Derişim düştüğünden dolayı denge sağa kayar. Hani şöyle düşün, A G derişimi. Ciddi bir düşüş olur. Denge sağa kaydığından dolayı bir miktar artar. Ama günün sonunda totalde derişim azalmış olur. Olmadı bu. Sıcaklığı artırırsan ısının olduğu taraf ne taraf? Sol taraf. O zaman ısının olduğu tarafın ısısı daha fazla arttı. Tekrar dengeye gelmesi için dengenin sağa kayması lazım. Denge sağa kayarsa şu e, şeyler nedir onun ismi? Katı maddemiz iyonlara dönüşür. İyon miktarını artırabilirsin. Güzel. Kaba A G iki S katısı eklemek. Zaten doymuş bir çözelti. Daha fazla çözülmez. Bir anlam ifade etmiyor. Şöyle düşün. Ee, şekerli suda hani şekeri attın, tamam mı? Çayı karış, e, suyu karıştırdın. En son dibinde katı kaldı şekerin. Artık sen ne kadar şeker eklersen ekle onun tadı değişmez. O, o şekerli suyun. Niye? Çünkü şekere doydu. Eklediğin şekerler artık çözülmüyor. Onun gibi düşünebilirsin. Eklediğin katı artık çözülmediğinden dolayı derişim artmaz. Karıştırmak. Yani doymuş şekeri istediğin kadar karıştır. Yine bir ifade, bir şey ifade etmez. Cevabımız yalnız iki B olacak bu yüzden. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. Bu elektrokimyasal hücre ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Ama yukarıda bir elektrokimyasal hücre göremiyorum. Metin var. Demek ki metinden bir elektrokimyasal hücre çıkaracağız. Standart şartlarda Z N N O üç çözeltisinin daldırılmış Z N metali ve A G N üç çözeltisinin daldırılmış A G metallerinden oluşan iki, iki yarı hücre tuz köprüsüyle birleştirerek bir elektrokimyasal hücre oluşturuluyor. Oluşturalım arkadaşlar. Şöyle bir çözeltimiz var. Tamam mı? Bu çözeltimizin içerisinde çinko iki nitrat var. Çinko nitrat. Bak. N O üç iki dedin. Bu da ikinci çözeltin senin. Bunun içerisinde de gümüş bir nitrat var. A G N O üç var. Diyor ki bunu bir tuz köprüsüyle bağladık. Birleştirdik. Ondan sonra bunların içerisine de bir miktar şey batırdık. Çubuk batırdık.
Çinkolu olan çözeltiye çinko batırdık. Gümüşlü olan çözeltiye ise gümüş batırdık. Tamam mı? Sonra bunları bir telle bağladık ve bir elektrokimyasal pil oluşturduk. Diyor ki kendiliğinden gerçekleşen elektrokimyasal hücre tepkimesi sonucunda Z N elektronun kütlesinin azaldı. Z N elektrot. Z N'nin kütlesi nasıl azalır? Elektron verirse azalır değil mi? Z N katısı Z N iyonuna dönüşürse. İki elektron. E bunun iki elektron dönüştü. Elektron verdi ortaya. Verdiği elektronlar dış devrede ne yapacak? Diğer çözeltiye doğru gidecek. Diğer çözeltiye giderse otomatikmen A G iyonumuzda elektron alacak ve aldığı elektronla katıya mı dönüşecek? Bunun neticesinde. Bak. Şunun devamını okumadan şurayı bulduk. A G elektronun kütlesi artıyor. Evet, iyonlar da katıya dönüşüyor. Dış devrede elektronlar ne taraftan ne tarafa gidiyordu? Anottan katoda doğru gidiyor. Demek ki bu taraf anot, burası ise katotmuş. Bu yorumlar çıkardık. Yanlışı bulacağız. Çözeltideki A G iyonları indirgenmiştir. Artı birden sıfıra indirgendi, doğru. A G elektrot katot olarak adlandırılır. Katot dedik, doğru. Hücre potansiyelinin değeri sıfırdan küçük olur. Bir elektrik üretiliyor. Elektrik üretildiğinden dolayı E pilimiz ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Yani kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşüyor. Bu yanlış bir ifade oldu. Z'nin standart indirgenme potansiyeli A G'den küçüktür. Evet doğru, yükseltgenmesi fazla çünkü. Dış, dış elektronlar dış devrede Z N elektrottan verilir. Z N'den verilir ve A G'nin olduğu tarafa gider. Bu da doğru bir ifade. Tamam. Geçelim onuncu soruya. Yukarıda orbital örteş, örtüşmeleri verilen H ve C atomlarında oluşan organik bileşikle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi bunu daha net görün diye şöyle yazalım. Bak bir tane karbon var. Buna bağlı hidrojen var burada. Tamam mı? Sonra ikili bağımız var. Karbon var, hidrojen var. Hocam ikili bağ nereden gördünüz? İkili bağ görmeseniz dahi bir tane bağ atın. Şu bağdan dolayı. Sonra hidrojenleri bağlayın. E, karbon dört bağ yapardı. E, demek ki şunlar da bağ yapmış. Buraya da ikili bağ attın. Şu sizin sigma bağınız, sigma bağınız, sigma bağınız, sigma bağınız, sigma bağınız. Ee, iki karbon atom arasında birden fazla bağ varsa birinci bağ sigma bağ, geri kalanlarsa pi bağıdır. Bu da sizin pi bağınız olacak. Şimdi diyor ki A seçeneği bir sıfır gösterimi A eksi üçtür diyor. Böyle sorularda önce bir merkez atom alıyorsun. İster bu karbon veya da diğer karbonu al. Merkez atomu aldın. Sonra doğrultu sayısına bakıyorsun. Hocam doğrultu sayısı ne diyorsan ee, şu karbon kimyasına girişte hibritleşme kısmında anlatmıştım, oraya bak. Bu birinci doğrultu. İkinci doğrultu, üçüncü doğrultu. Doğrultu sayısını bulduktan sonra şöyle yapıyordun hatırlarsan. S P yazıp üzerlerini doğrultu sayısına tamamlıyordun. S her zaman bir alıyordu. Toplam üç olabilmesi için doğrultu sayısını şuraya da iki yazmalıydık. Demek ki S P kareymiş bunun ee, şeyi, hibritleşme türü.
Bir sıfır gösterimine gelelim. Merkez atomumuz C. Merkez atomu A diyorduk. Ona bağlı atomlara ise X diyorduk. Kaç tane atom var? bir, iki, üç tane atom var. A X üç yapımıza sahip. Doğru. Hibritleşme türümüz S P karedir. Doğru. Bir molekülünde beş tane sigma sayarsam beş, bir tane de pi bağı var. iki dediği için yanlış. Cevabımız bir ve iki C seçeneğidir dedik. Bu arada hiç size bakmadığımı fark ettim. Hep ekrana bakıyorum. Nasılsınız? İyice misiniz? on birinci soru. Basit bir soru gibi görüyor ama uzun bir soru. Hangisinde cis trans izomerliği göstermez diyor. Cis trans özelliğini bir hatırlayalım. Tamam, şurada. Cis trans özelliği arkadaşlar, ikili bağın olduğu karbonda A A grubu olmamalıydı. Tamam mı? B şurada C. Bunu da göstermez. Cis trans izomerinin olabilmesi için A A şuralarda B B olabilir veya şu B yerine C de gelebilir. Yani aynı karbonda iki tane aynı grubun olmaması lazım. Şuradaki gibi. Aynı karbonda iki tane aynı grup var. Bunun olmaması lazım. Dikloroeten diyor. Eten dediğine göre iki karbonlu. Dikloro dediğine bir, bir burada klor var. Bir de diğerinde klor var. Bak aynı karbonda mı bunlar? Hayır. Aynı karbonun grupları, yani karbonda aynı gruplar yok. Bunda olabilir. Bir bromo bir propen demiş. Bir propen dediğine göre birinci karbonda şeyim var. İkili bağım var. Propen dediğinden dolayı üç karbonlu bir bromo diyor. Burada ise bro, brom var. Bak hidrojen, hidrojen. Gördün mü? Aynı karbonda olmadı. A A ikililiğimiz de var. H'a H. iki penten. iki penten demek ikinci karbonda ikili bağ var demek. Daha net görün diye düz değil de yukarı doğru götüreyim. C, C. Şimdi şurada da hidrojen var doğal olarak. Hidrojenleri yazmıyorum. Hidrojen olduğunu şunlardan anlarsınız. Şurada da C H üç. Bak ne oldu? Karbonun bu. Burası da C iki H beş var. Burada ise C H üç var. Farklı B C denklemi düzlemi oluştu. Burada ise A A oluştu. Yani şu. Dedik ya bu olur demiştik. Şu da olur demiştik. Şuraya A B A C. Yani şu düzlemde de olur. Tamam. Bir büten aşağı geçiyorum. Bir büten. Bir büten dediğinde birinci karbona bağladın. Ondan sonra yukarı doğru götüreyim bunu. Ee, C C. Tamam mı? Şurada ne var? Hidrojen var. Hidrojen var. Hidrojen var. Ne yaptın? Aynı karbonda iki tane aynı grup oldu. Böyle olduğunda işte cis trans izomeri olmaz. D seçeneği yanlış. E'ye bak. iki büten.
Bak aslında ne yaptı? Şunlar da farklı iki grup oldu. Bunda da cis trans izomeri var diyoruz. Tamam. Cis trans izomeri de böylelikle tekrar etmiş olduk. Gelin on ikinci soruya. Yukarıda formülü verilen formaldehit molekülü ilgili hangisi yanlıştır diyor. Kapalı formülü bir tane karbon, iki tane hidrojen, bir oksijen var. Doğru. İki atom arasındaki ilk bağ sigma bağı, ikinci bağ ise pi bağıydı. Doğal olarak üç tane sigma, bir tane pi bağı var. Evet. dört tane bağlayıcı elektron içerir. Bağlayıcı elektron demek şu bağ yapımına katılan çiftler. Bir bağ burada var, bir bağ burada. Toplam dört bağ var. dört, her bağda iki elektron var. Bir bu tarafında, bir bu tarafında. Doğal olarak sekiz bağlayıcı elektron içerir. dört yanlış. dört tane bağlayıcı elektron çifti deseydi doğru olurdu. Tane dediğinden dolayı yanlış. sekiz tane olması lazım. Cevabımız C seçeneği. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı bak. Şunlar ortaklanmamış. Ortak kullanılmamış. Evet, iki çiftimiz var. Karbon elementi dört tane bağ yapmıştır. Karbon dört bağ yapar. Yine doğru bir ifade. on üçüncü ve son sorumuz gençler. Güzel bir soru bakın. Ö S Y M'nin sevdiği tarz sorular bunlar. Fonksiyonel gruplardan hangisi doğru verilmiştir diyor. Şimdi şu yapın senin için karboksilik asit hatırlarsan. Hatırlamıyorsan hatırlamış ol. Ee, buradaki hidrojen kopup yerine R'ye geldiğinde ise et, e, ester oluşuyordu. Ester. Şimdi su molekülümüz, su molekülümüzde H'ın biri giderse şöyle olursa buna alkol, H'ın ikisi gider ve ikisi R bağlanırsa buna da eter diyorduk. Bak burada da etere benziyor. Eter. Karboksilik asit, ester, eter, cevabımız D seçeneği. Evet, bu deneme çözümünün sonuna geldik. Bir başka derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın gençler.